Ya.
Aa, ay ben mi dikkat edeceğim? Ama yani bir şey söyleyeceğim. Ee, be- benim bir suçum yok ki. Yani siz öyle öksürünce üstüme doğru geldiniz, çarpıştık. Teknik olarak benim bir suçum yok. Asıl sizin benden özür dilemeniz gerekiyor.
Özür dilemem gerekiyor öyle mi?
Ee,
Benim mi özür dilemem gerekiyor? Hem suçlu hem güçlü ya. Aa, ya ah, lütfen benim sinirlerimi daha fazla bozmayın. Zaten sesim kısık.
sakin.
Aa, hanımefendi bir şey söyleyeceğim ama esas siz benim sinirlerimi bozmayın. Tamam yani star olabilirsiniz ama yani siz doktorluk ne kadar zor bir meslek biliyor musunuz? Önce altı sene boyunca tıp okuyorsunuz.
Tamam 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 tamam. Bir şey demedim varsayın, tamam mı? Hiçbir şey demedim. Yeter ki susun. Tamam.
Ee, Nisan'cığım, ee, sen istersen dışarı çık, ben devam edeyim.
Geri alıyorum. Ama ben...
Nisan, seni anlıyorum ama dışarı çıkman lazım çünkü kadın daha fazla delirtme. Hadi, hadi. Hadi Nisan. Hadi.
Yani hem suçlu hem güçlü hala kendini savunuyor. Bu ne biçim doktor anlamıyorum. Yani bir, bir size bakın.
Ee,
Bir de ona bakın yani.
Nisan Hanım iyi bir doktordur. E buyurun uzanın.